Arkadaşlar merhaba, ceplik nokta com olarak bir kullanıcıya destek videosuyla daha birlikteyiz. Bu videomuzda sizlere L G marka akıllı telefonlara nasıl reset atılabileceğini göstereceğiz. Anlatacağımız yöntem bataryası çıkarılamayan tüm L G modellerinde standarttır. Bataryası çıkarılan modeller için reset atma işlemini uygulamak yerine bataryayı çıkarma işlemi yapabilirsiniz. Telefonunuz donduğunda, takılı kaldığında, size hiçbir şekilde tepki vermediğinde ilk olarak resetleme işlemini denemelisiniz. Reset işlemi telefonunuzu yeniden başlatacak ve telefonunuza bir zarar vermeyecek. Yapmanız gereken güç butonuna on saniye süreyle basılı tutmak. Güç tuşuna basılı tutun ve telefon yeniden başlayıp L G logosunu gösterene kadar bekleyin. L G logosu belirdiğinde tuşu bırakabilirsiniz. Telefonunuz yeniden başlayacak ve yeniden size tepki verecektir. Eğer bunu da uygulamanıza rağmen telefon hala tepki vermiyorsa başka bir arızası olabilir. Teşhis koyamıyorsanız lütfen bir teknik servise danışın. İşlemin detayları bu şekilde. YouTube kanalımıza abone olarak ve videolarımızı paylaşarak bu tarz bilgilerin daha çok kullanıcıya ulaşmasını sağlayabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Tekrar görüşmek dileğiyle.